Hop geldim. Hadi bakalım. üç, iki, bir. Hadi bakalım. Ee, az öncenin aynısı bu. Biz buna niye sevindik bu kadar? Borçlarımız mı bitti? Kiramız mı ödendi şu an?
Şu an.
Şuradaki Antep fıstığı benden daha mutlu ya.
Baba.
Babam az önce yılbaşı ağacını suluyordu ya. Bizim neyimize yılbaşı? Kardeşim içeride hala Noel Baba'yı bekliyor. Ayıptır sorması, bizde şömine mi var? Adam gelse nereye inecek? Sobanın içine mi inecek borulardan? Hem biz daha geçen sene kutlamadık mı bunu? Her sene her sene neymiş bu böyle? He, kutladık. Ne oldu şimdi? Bütün sene başımıza gelmeyen kalmadı. Biz neden hatalarımızdan ders çıkarıp daha büyük hatalar yapıyoruz? Ben yeni yılla bambaşka bir insan mı oldum? Bir değiştik sanki ha. Girerken benim fikrim sorulmadı. Hür irademle girmiyorum ben. Bana kalsa ben iki bin on dörtte kalırdım. Pat diye giriverdik böyle hiç hazırlıksız. Akranlarım şu an partiden partiye geçiyor. Ben babam yüzünden kanaldan kanala geçemiyorum. Ben mandalina soyarken akranlarım kim bilir.
Ya. Oğlum ne içersin?
Ne mi içerim? Bu yıl yaptığım salaklıkları bir daha yapmamaya ant içerim. Vallahi gidiyorum ben ya.
Nereden nasıl başlasam?